Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size nasıl güzel bir ev yoğurdu yapılır onu göstereceğim bu videomda. Süt kaynamaya başlayınca, böyle fokur fokur kaynamaya başlayınca böyle içindeki buharın çıkması için sütümüzü böyle bu şekil karıştırıyoruz. Bu işlemi on dakika yaparsak yeterli olur. Evet arkadaşlar, şimdi sütümüz pişti. Hafif de soğudu. Tam şimdi mayalama kıvamına geldi. Bunun mayalama kıvamına geldiğini nasıl anlayacağız? Böyle küçük parmağımızı sokacağız sütümüzün içine. Parmağımızı hafif süt yakacak, ısıracak. O şekilde olduğunda mayalanma kıvamına gelmiş oluyor. iki kaşık, iki yemek kaşığı böyle dolu dolu yoğurdumuz var. beş litre sütümüz var. Şimdi bu e, yoğurdumuzun üzerine tencereden süt aldım. Bir kepçe. Böyle özüyorum. Pürüzsüz bir hale gelecek şekilde özlediğim yoğurdu tencereme boşaltacağım. Yoğurdumu boşalttım. Şimdi bu mayalanma kıvamına gelen yo- sütümün içine yoğurdumu boşalttım. Bunları mayalayacağım. Saklama kaplarına boşaltacağım şimdi. Şimdi yoğurdumuza, sütümüze iki kaşık yoğurt koyduk. Ne yaptık? Şimdi sütümüze iki kaşık yoğurt koyduk. Çırptık, özledik. Bu artık yoğurt. Bu şekilde de mayalayabilirsiniz. Üzerine bir kapak örtersiniz. Bu şekilde de mayalayabilirsiniz. Ama ben dolapta saklaması kolay oluyor, daha güzel oluyor diye e, saklama kaplarına boşaltacağım. Bir tane de kavanoza boşaltacağım.
Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Sütümüzü saklama kaplarına koyduk. Bu şekilde yoğurdumuzu uyutmak için yer hazırlıyoruz. Sıcak bir ortam olması gerekiyor. Alttan da üşümemesi gerekiyor. O yüzden biz nihale koyduk altına. Güzelce üzerini örtmek gerekiyor. Bastıracaksınız. Evde kalın neyiniz varsa onunla bastırabilirsiniz. Bu şekilde dört saat örtü altında kaldığında yoğurdumuz tutmuş olur. Evet arkadaşlar, yoğurdum mayalandı. Bir gece dolapta bekledi. Soğudu. Kıvamı çok güzel oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Benim üç taneydi mayaladığım yoğurt. Birisi bitti, bizde tükendi. O yüzden ikisini gösterebiliyorum. Şimdi bu yoğurttan kaşıkla alacağım kıvamını göstermek için. Çok güzel oldu arkadaşlar. Klasik ev yoğurdu. Lezzetli. Alamadım. Şöyle. Yoğurdumuz bitti. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyet şifa olsun.